Hızlı gramer serisine başlıyoruz. Tense'imiz Simple Present Tense. Türkçedeki geniş zaman. Hani İngilizce öğrenmeye yeni başladığımızda duyduğumuz bir örnek vardır ya, I get up early in the morning. Hani Türkçesi sabah erken kalkarım olan. İşte bunun gibi Türkçe'de geniş zaman kullanarak anlattığımız alışkanlıkları, rutinleri İngilizce'de Simple Present Tense ile anlatıyoruz. Bu tense'in nerelerde, hangi durumlarda kullanıldığını liste şeklinde özetleyelim. Suyun 100 derecede kaynaması gibi asla değişmeyecek bilimsel gerçekleri belirtirken Simple Present Tense kullanıyoruz. Water boils at 100 degrees. Hayatınızda düzenli olarak yaptığınız rutinlerden, alışkanlıklardan bahsederken yine geniş zaman Simple Present Tense kullanıyoruz. I hate broccoli. Brokoliden nefret ederim. I work in an agency. Bir ajansta çalışıyorum. I take my pills every morning. Her sabah ilaçlarımı içerim. Uçağın ya da otobüsün kalkış ya da varış saati, bir mağazanın açılış saati ya da kapanış saatinden bahsederken ortada bir zaman çizelgesi varsa Simple Present Tense kullanıyoruz. This store opens at 9 a.m. Bir konuda talimat verirken de Simple Present Tense kullanıyoruz. Drink your water. Suyunu iç. Open the door. Kapıyı aç. Gelelim gramer yapısına. Simple Present Tense'in cümle yapısı özne, yüklem, nesne şeklinde gidiyor. I, you, we, they öznelerinde fiil hiçbir ek almadan olduğu gibi kullanılıyor. He, she, it öznelerinde fiile s takısı geliyor. I drink coffee every morning derken he drinks coffee every morning diyoruz. Gelelim olumsuz cümlelere. Olumsuz cümlelerde I, you, were, they do not, don't yardımcı fiilini alırken he, she, it does not, doesn't yardımcı fiilini alır. I don't drink coffee every morning. My boyfriend, he doesn't drink coffee every morning. I don't like pop music. She doesn't like pop music. Soru cümlelerine ya da present simple, simple present tense'de kullanabileceğimiz zaman zarflarını bir sonraki videoda devam edeceğim. Sizi çok seviyorum. Bye.